Rusya'nın Suriye'de İsrail saldırılarına karşı elektronik harp sistemleri kullandığı haberini yapan Rus medyası, görselde Koral sistemini kullandı. Rus medyası, İsrail Hava Kuvvetleri tarafından Suriye'de Esad rejimine ait bölgeleri hedef aldığını belirtti. Haberde, İsrail Hava Kuvvetleri uçaklarının yerleşik sistemlerinin uzaktan devre dışı bırakıldığı kaydedildi. Haberde, teknik bir başarısızlıktan bahsetmiyoruz, çünkü yalnızca İsrail'in orta kısmı üzerinde uçan uçaklar saldırı altındaydı ve bugün çeşitli kaynaklara göre Suriye ordusuna devredilebilecek yalnızca Rus silahları bunu yapabiliyor. Şu anda İsrail Hava Kuvvetleri'ne ait F on beş ve F on altı avcı uçaklarının yerleşik sistemlerinin dış müdahaleye maruz kaldığı biliniyor. Özellikle global konumlandırma sistemlerindeki bir arızadan bahsediyoruz. Sonuç olarak, savaşçılardan biri neredeyse düştü ve tüm savaşçıların uçuşları durduruldu. Şu anda, İsrail Hava Kuvvetleri savaşçılarının tüm eğitim uçuşları hala durduruldu. Önemli olan, alçak irtifada manevra yaparken pilotun bir dağa çarpması veya yere çakılması, acil uyarı sistemleri de çalışmamasıdır denildi. Rus medyasının yaptığı haberin görseli ise Türkiye'nin yerli ve milli imkanlarla geliştirdiği elektronik harp sistemi Koral'a aitti. Ruslar, yaptıkları haberde kendilerine ait bir elektronik harp sistemi fotoğrafı bulamazken, uydurdukları habere de Türkiye'nin yerli ve milli harp sistemi Koral'ın fotoğrafına yer verdi. Öte yandan Rusya, son günlerde NATO'dan gelen tehditlerin ardından ülkenin güneyinde büyük çaplı bir askeri tatbikat başlattı. Rus medyasında yer alan haberde, NATO'yu büyük ölçüde korkutan Rusya'nın güney kısmına büyük miktarda silah transferinden sonra, Rus tarafı Ukrayna sınırı yakınında geniş çaplı bir askeri tatbikata başladığı kaydedildi. Tatbikatlarda modern askeri teçhizatların yer aldığı aktarılan haberde, aynı zamanda, Güney Askeri Bölgesi basın servisine göre, tüm askeri oluşumların ve bireysel birimlerin yaklaşık üçte biri büyük ölçekli tatbikatlara katılacak. Şu anda, beklenmedik bir şekilde başlatılan büyük çaplı askeri tatbikatlarda, tabur taktik gruplarının bir parçası olarak on binden fazla Rus askerinin, koordineli askeri operasyonların uygulanacağı kombine silah eğitim alanlarına taşındığı biliniyor. Dikkat çekici olan, Ukrayna sınırına yakın askeri tatbikatların yapılmasıdır. Ayrıca, tatbikatlar otuzdan fazla kombine silah eğitim sahasında gerçekleştiriliyor. Güney Askeri Bölgesi'nin motorlu tüfek ve tank oluşumlarının tabur taktik gruplarının bir parçası olarak on binden fazla asker, kombine silah eğitim alanlarında yer aldı. Sahada, Güney Askeri Bölgesi'ndeki tüm oluşumların ve askeri birliklerin alt bölümlerinin yaklaşık üçte biri yeni akademik yıl için kış eğitim dönemine başlayacak denildi.
Diğer yandan Rus medyası dünyanın en güçlü elektronik harp sistemi olduğunu iddia ettiği Rus sistemlerinin Donbas çevresine konuşlandırıldığını yazdı. Haberde, Rus Krasukha dört elektronik harp sistemlerinin, Ukrayna sınırına sadece otuz kilometre uzaklıktaki M dört karayolu üzerinde görüldüğü kaydedildi. Sistemlerinin konuşlandırılacağı bölgenin bilinmediği aktarılan haberde, görünüşe göre Rusya, Donbas'ı Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin tacizlerinden korumaya ciddi şekilde katılmaya karar verdi ve bu durumda, Ukrayna ordusunun herhangi silahı için ölüm belgesi oluşturabilecek güçtedir denildi. Haberde, daha önce Rus Krasukha dört elektronik harp sistemlerinin Tomahawk seyir füzelerine ve Bayraktar T B iki insansız hava araçlarına karşı mücadelede kendilerini başarıyla kanıtladığı iddia edilirken, bu sistemlerin sözde Donetsk ve Luhansk Halk Cumhuriyeti milisleri tarafından kullanılabileceği kaydedildi. Rus medyası ayrıca Rusya'nın sözde Donetsk Halk Cumhuriyeti bölgesine Pantsir S hava savunma sistemi konuşlandırdığını yazdı. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin en güçlü saldırılarının beklendiği yer olduğu için Rus Pantsir S hava savunma sisteminin bu bölgelere konuşlandırıldığı aktarılan haberde, Türk kuşlarını avlamaya başlıyoruz, Donetsk kapsanacak denildi. Rus medyası dün Bayraktar T B iki silahlı insansız hava araçlarına karşı Pantsir S bir M hava savunma sistemlerinin modernize edildiğini ve daha da güçlendirildiğini yazmıştı. Bayraktar T B iki karşısında çaresiz kalan Pantsir hava savunma sistemlerini güçlendiren Rusya, yeni sistemleri Donetsk ve Luhansk bölgesine konuşlandırmış olabilir. Öte yandan geçen hafta Akdeniz'de düşen İngiliz F otuz beş savaş uçağının Twitter'a yüklenen on altı saniyelik videosu skandala neden oldu. İngiliz uçak gemisi Queen Elizabeth'in kalkışa hazırlanan yüz milyon sterlinlik savaş uçağının, uçak gemisinden kalkarken denize düşmesi, hem ülkede hem de orduda deprem etkisi oluşturdu. Geminin güvenlik kameraları tarafından kaydedilen ve önce sosyal medyaya oradan da basına sızan on altı saniyelik videoda, beşinci nesil uçağın havalanamadan bodoslama denize düştüğü açıkça görülüyor. Savaş uçağını kullanan pilot, fırlatma koltuğunu kullanarak ölümden son anda kurtuldu. Donanmaya ait ekipler hafif yaralanan pilotu helikopterle kurtardı ancak uluslararası sulara düşen uçağın tam konumu henüz tespit edilemedi. Diğer yandan tanınmış Ermeni blog yazarı Roman Bağdasaryan, Koçaryan klanına ağır suçlamalarda bulundu ve şok edici açıklamalarda bulundu. Bağdasaryan, Koçaryan'ın destekçilerini Karabağ klanı olarak adlandırırken, Ermenistan Başbakanı Paşinyan'a baskı yapmakla suçlayarak sahte savaş ilanları verdiğini belirtti. Bağdasaryan, neredeyse tüm yabancı elçilikler Karabağ aşiretinin mensubu, Koçaryan'ın destekçisi. Paşinyan'a karşı çalışıyorlar dedi.
Bağdasaryan Karabağ klanının kırk dört gün süren Karabağ Savaşı'nda Ermeni askerlerinin yüzde kırkının öldürülmesi emrini verdiğini açıkladı. Bağdasaryan, Koçaryan'ın destekçileri, Ermenistan'a ne kadar çok tabut giderse, Paşinyan'ı devirmenin o kadar kolay olacağını planladılar. Cebrail'in etrafındaki yol önce mayınlanmış, sonra kasten Ermeni askerlerine o tarafa gitmelerini emretmişler ve hepsi mayına düşüp ölmüşler. Sadece Madağız'da iki yüz elli Ermeni askeri öldürüldü. Önce geri çekilme emri verdiler, öte yandan başka bir ekibe aynı koordinatları verip hepsini bombaladılar. Kelbecer'de yirmi altı yaralı Ermeni askerini kurtarmak mümkün oldu, ancak Karabağ aşireti onlara yardım etmeyi reddetti. Araba yok bahanesini kullandılar. Ermenistan Savunma Bakanlığı eski sözcüsü Artsran Hovhannisyan canlı yayında, Azerbaycan ordusu Hadrut'a saldırdığında, Karabağ klanının silahlı kuvvetlerinin Ermeni evlerini yağmaladığını itiraf etti. Karabağ klanına bağlı silahlı bir grup tarafından bu şekilde toplam bin altı yüz Ermeni askeri öldürüldü dedi. Koçaryan'ın yandaşlarını Ermenistan ve Karabağ'ı talan etmekle, Rusya'da büyük işletmeler kurmakla ve halkına sırt çevirmekle suçlayan Ermeni blokçu, onların savaş çağrılarını saçma sapan olarak nitelendirerek, Rusya'da yaşayan Ermenilerin her yıl yüzde kırkı Türk tatil yerlerinde eğleniyor, Moskova'daki Azerbaycan lokantalarında yiyip içiyor ama sonra gelip savaş istiyoruz diyorlar. Şahsen, Azerbaycan ile savaş istemiyorum. Yeniden zengin olup Ermeni erkekleri öldürmek mi istiyorsun? Belki Karabağ klanının Şuşa hapishanesinde Ermeni askerlerine nasıl işkence yaptığından bahsediyorsunuz. Kaç tanesini işkence ile öldürdün? Evinizi bir ebeveyne nasıl satarsınız ve rüşvet alırsınız? Kendisine hala kutsal baba diyen Pargev, sen nasıl bir dini lidersin, bir kaçak. bin dokuz yüz doksan ikide Şuşa'da Azerbaycan evleri dağıtan bir dini lider nasıl olunur dedi.